Biz de olayı olay olduktan 2 gün sonra öğrendik. Halamın oğlu Abdülhamit Erbay, 3. kaptan olarak görev yaptığı gemiden kaybolduğunu, denize düştüğünü söylediler. Sonra intihar ettiğini bildirdiler. Fakat biz buna bir türlü inanamadık. En son bir arkadaşıyla beraber bir gün önce yemek yemiş. Ondan sonra ertesi günde saat 6-6.30 sularında akşam yemeğini yedikten sonra geminin ön tarafına geçip düştüğü söylenmiş. Fakat biz buna bir türlü inanamadık. Çünkü bu çocuğun herhangi bir psikolojik problemi olmayan, maddi durumu gayet iyi olan bir çocuktu. Biz memleketimizden haber almaya çalıştık. Onların herhangi bir bilgisi yok. Bizim herhangi bir bilgimiz yok. İnternetten sadece bir haber sitesinden bunu ilk birkaç gün sadece bir tane internet sitesinde bunu öğrenebildik. Şirket yetkilileriyle temasa geçildi. Ablasını İstanbul'a çağırdılar. Fakat tatmin edici bir bilgi de veremediler. Hatta orada gemideki personel listesi istenince de değişik bir tavır takındığında söylendi. Biz araştırdık bunu, tanıdıklarımıza, yakınlarımıza bildirdik. Yani Trabzon'dan tutun İstanbul'a kadar bütün Karadeniz'de olan tanıdıklarımızla görüştük. Fakat herkes başka bir hikaye anlattı. Biz bir türlü bunun gerçek sonucunu öğrenemedik. Hala da öğrenebilmiş değiliz. Cumhuriyet Savcılığına başvurduk. Hem ablası hem benim kardeşim. Fakat Cumhuriyet Savcılığı bizim görevimiz değil olarak söylendi. Geminin dönmesi beklendiği söylendi. Daha sonra Amerikan Deniz Kuvvetleri'nin ve çevrede bulunan gemilere yardım çağrısı bulunuldu. Arandığı, deniz yüzeyinde arandığı fakat bulunamadığı bilgisini aldık. Şu an endişeyle bekliyoruz. Elimiz kolumuz bağlı. Yani söylemek istemiyorum ama varsa bile bir cenazemiz bile yok şu an ortada. Onu bekliyoruz. Yani bayram ertesine denk geldi ve kimse şu anda elini atmış değil. Halbuki yani birilerinden yardım istiyoruz. Bizim cenazemizin veya sağ sağ olarak cenaze ise cenazemizin bize teslim edilmesini bekliyoruz. Çünkü çok acı bir şey. İnsan görmüyor, bilmiyor, nerede olduğunu bilmiyorsunuz. Bekliyoruz şu anda. Yetkililerden biz yardım istiyoruz. Devletimizden yardım istiyoruz. Şu an herkese ulaşmaya çalışıyoruz. Haber kanalları vasıtasıyla da ulaşmaya çalışıyoruz. Biz yardım istiyoruz.